Ha, atmışlar mı? Atmışlar. Ha, böyle geçmiş olsun. Yaptın mı? Beş buçuk sıralarıydı ve kütürtüyle uyandım. E, deprem olduğunu sandım. Ben, benim de tam camımın önü. E, sonra balkona koştum, bir baktım e, balkon göçtü herhalde dedim. Ama balkon yokmuş bu tarafta. Sonra yöneticimizi uyandırdım, komşuları uyandırdım. Araç sahipleri indi aşağıya. E, sanırım çatıda e, bir uçmuş bir bölge ama neresi uçtuğunu hala bilmiyorum. Komşular uyandılar.
Nasıl olsa arabamız daha iki bin onda uçmadı. Hemen hasar oldu. Hemen kaskoya verildi. Kaskını alacağız işte, hasar kaybını alacağız. iki bin onda uçmadı. Daha yine, daha iki yıl oldu alalı. Plakayı daha götürmüş. Plakayı koparmış. Mermerler düşmüş arabanın üzerine. Mermerler kırılmış. Buna arabam dayanır. Gece bir gürültü geldi. Bir şimşek çaktı herhalde. Bizim arabanın alarmı çaldı. Pencereden baktık, bir şey göremedik. Aşağı indik. Bu hali gördük işte, böyle olmuş. Çatı göçmüş. Göçünce arabaların üzerlerine düşmüş bunlar. Biz de polis çağırdık. Polis geldi. Tutanak tuttu işte. Dört tane araçta hasar var. Bizim aracımız, beyaz aracımız bizim. Şu anda yani yirmi otuz milyar var çünkü kaput göçmüş, içi motora zarar vermiş, delinmiş, ön, ön delinmiş, plaka tampon düşmüş, çamurluklarda hata var. Öbür far kırık, komşumunki öyle, komşunun aracı öyle. Öbür komşum daha kötü olmuş. Ya bu beklemedik, böyle bir şey nasıl oldu biz anlamadık yani. Ya işte uyarı var ama çatının göçeceğini <laughs> bilemedik. İyi ki gece olmuş ya, gündüz olsa bir, bir de bir insan olduğunu düşünsene, şu taşların insan düştüğünü gördüğünü düşünsene.